Evet. Evet, merhaba arkadaşlar. Evet. <laughs> Evet, ilk görüntülü videomu çekiyorum şu anda. Her neyse işte. Ne diyecektim ben hem? Önemli bir duyurumuz var. Ne? Önemli duyurumuz ha. Minecraft Premium aldım. Artık Black Hunt, daha sonra Dragons bilmem ne işte falan filan. Daha sonra Yoxbox, Tekkit falan filan, yani hepsini oynayacağız artık sizinle. Bu arada ben videolarıma bakarken yani tuşların sesi geldiğini gördüm. Yeni bir klavye alacağım artık. Buna karar verdim. Bilgisayarımın diz üstü olmasına rağmen her neyse işte. Ne diyeceğim? Biraz eğlenelim de. Ne yapalım? Şu köşeden seçelim bir şeyle. Bam. Bravo. Ha, bu. Ben de bu arada bunu ilk kez kullanıyorum. Başka ne var? Ha, bomba. Atsana. Atsana. Abi ne oldu ya? Yeah. Her neyse, bu sayede beni de görmüş oldunuz. Görmüş oldunuz. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Ha, bu arada. Kafam yanıyor. Benim bir ara öyle bir şey vardı. Vay mı vardı, ne var? Saçlarım yüzünden kafama bir şey gelmiyor. Heh. Anlama geldi bak şimdi. Evet, ben bir hemşireyim. Hemşire. Her neyse, ben kapattım. Ben gidiyorum. Gidiyorum ben. Gittim ben. Bak gittim.